Herkese dostlarım, bugün bir videoda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün BeamNG'de çok güzel bir etkinlikte karşınızdayım, değil mi? Arkadaşlar bugün Scania tır, bakın. Yaklaşık bunu ben böyle bir 5, bir hafta ne 5'i 10-15 gün önce bir gösterdim. Fakat bu güncellemeden dolayı modlar bozulmuştu ya. Bu da onlardan biri, tamam mı? Ve düzeldi en sonunda, yani şu anda birkaç tane daha mod düzeldi. Düzeldiği için de en kısa zamanda bütün içerikleri yapacağım. Onu söylüyorum ve şöyle göstereyim bak, arkaya ramörkü aldık, tamam mı? Ona da tomruk koyduk. Önde de bu tomruk ve tomrukların kilosu toplamında 20-40 ton. Tamam mı? Bak 40 ton taşıyacağız. Scania tırın gücünü şimdi göreceğiz. Ha bak güzeldi de içi böyle kaldı. Aha istop ettik lan. Biraz sıkıntı yaşayacağız. Yani ne kadar düzelse düzelsin de. Biraz sorunları var tabi. Mesela içindeki şu kamera açıları falan, pardon kamera açıları, camlar falan blurlu. O kötü oldu. Ve arabanın viteslerinde de sıkıntı var. Hala düzelmiş değil. Tamam, mod güncellendi. Ama biraz sorunlar var artık, onları da görmezden geleceğiz arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Bugün tomrukları alacağız. Bir köy yolu tarzına diyelim. Köy yolu değil aslında. Nasıl diyeyim? Dağ yolunda ufak bir gezinti tarzında böyle 40 ton Scania tır ile. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir şey var. Arkadaki tomruk var ya, bir itiyor bir itiyor bir itiyor ki üf fena. Bunu çok kişi yazdı. Aslında bunu yapmama arasında kararsızdım da istek vardı, o yüzden yapayım dedim. Yorumların herkesin cevap veriyorum arkadaşlar. Hepsinize teşekkür ederim. Hepiniz yorum atarak beni destekliyorsunuz. Çok sağ olun. Abone olursanız da sevinirim. Abone olmak biraz sıkıntı galiba. Günlük 1000 yorum geliyorsa abone gelmiyor. Olsun. Gelenlere hoş geldin diyelim şimdilik. Şöyle yola gireceğiz. Sonra geri köy yolu tarzı bir yere gireceğiz de. Dönüş biraz sıkıntı. Oğlum çarpacağız mı lan? Harbi girdik lan şeye. Dur. Bu da yorumlarda bol bol geldiği için yapayım dedim. Şimdi şöyle. Bazı modlar var artık yani düzelmesini bekliyorum. Artık kusura bakmayın biraz fazla beklettim. Olabilir. Hani mod düzelene kadar bazı araçları yapamıyorum. Mesela Passat isteniyordu. Passat bir türlü modu güncellenmedi. Güncellensin, onu da yapacağım en kısa zamanda. Diyorum ve şöyle. Bugünkü videomuz biraz sıkıntılı geçecek gibi. Neden mi? Çok uzun yol. Yani çok uzun yol diyorum, pardon. Araç çok uzun. Yollar da yani en zor yollar diyebilirim. Yaz geldi bir de. Kış sıcak. Ben yaz hiç sevmiyorum ya. Çok sıcak oluyor bizim buralar. Sıcak olduğu için de bir ayrı kötü oluyor. Şu içten biraz gideyim de. İçteki şu cam mesela sorunlu.
Böyle çapraz. En iyisi dıştan gitmek. Bu tarz şeyleri araçları dıştan sürmemi istiyorsunuz. Bu yüzden dıştan süreceğim. Düz yol olursa da içten geçeriz. Ama mesela bak burada dıştan bir ayrı güzel oluyor. Üf. Arkaya bak, arkaya nasıl sallana sallana. Gideceğimiz yollar var ya komple sıkıntılı ya. Bayağı sıkıntılı böyle. Bayağı fena. Öyle böyle değil. Scania tıra bir helal olsun alalım. Aga yalnız güçlü bir araç. Bak videoda önce bir denedim. Yani yalan değil. Bayağı denedim hatta. Bir ara hatta böyle unutmuşum. Konuşuyorum. Videoya girdim gibi hissetti böyle. Bu ikinci denemem diyebilirim. Ramörk bir kere çıkarsa bir daha takamayacağız. Bu yüzden dikkat etmemiz lazım. Çünkü öyle bir sıkıntı var. Dorse pardon, Ramörk ne lan? Dorse bir kere çıkarsa geçmiş olsun. Bayağı sıkıntılı bir dakika geçer. Çünkü bağlanması hala sıkıntılı. Güncellemeler. Bugünkü konumuzun başlığı. Güncellemeden sonra oluşan hatalar. Aga, arabanın tekerlekleri yok. Bu bir. Yani tekerlekleri tamam bazı modlarda olmuyordu. Onu farklı bir yöntemle çözüyorduk. Canlı yayına gelenler zaten biliyordur. Gösterdim canlı yayında. Orhun abiyle oynadığımız canlı yayında. Tekerlekler yok. Motor yok. Çalışmıyor. Çalışsa veya gitmiyor. Hani oyuna bağımsız oluyor. Veya güncellemeden sonra gelen en büyük sıkıntı oyun çökmesi. Bak bütün arabaları diziyorum böyle. Tamam deneyeceğim tam. Mesela geçen gün Nissan videosu paylaştım. Yaklaşık bir 5 gün mü artık kaç gün oldu neyse hatırlamıyorum şimdi. Onu paylaştığım zaman var ya, Kaşkay modu var. Çekemiyorum. 3-4 kere denedim. Yok olmuyor aga. En çok istenen Nissan videosunda Kaşkay, fakat yapamıyorum. Çünkü bir türlü güncellenmedi. Şimdi pazar günü yayınlıyorum ben bu tarz işte aile videolarını. Pazar günü olduğu için de mecbur paylaşmam lazım. Mecbur onsuz paylaştık ama Nissan videosu gelecek. Güncellensin hemen yapacağım. Oğlum nasıl bir yoldan gidiyoruz lan? Şöyle devam. Yalnız vites aralıkları çok küçük la bu arabanın. Bak bak frene şu an full bastım ama durmuyor, kayıyor. O kadar uzun ki şu anda. Bilmiyorum size nasıl gözüküyor. Bu tarz videoları dıştan süreceğimi söylemiştim. Bu yüzden dıştan süreceğim. Şöyle kameradan da elimi çekeyim. Şöyle devam edelim. Eyvah. Aşağı düşürdük. Yükü aşağı düşürdük. Az kaldı şeye de kalacaktı. Bayağı sıkıntı yaşardık. Bir de geçen gün bir traktör videosu paylaşmıştım. Çok kişi beğenmiş. Pardon. Traktör diyorum. Transit. Bir gölden geçme olayı vardı. Hatırlayanlar varsa şu an 5.45'e transit yazıp bir kalp atsın. Ağır yük taşımıştık ya. Orada bir sudan geçmiştik. Orayla ilgili işte bir arkadaşımız bunu yazdı aslında. Yoksa bu map'te çekmeyi düşünmüyordum. Köy yollarında çekmeyi düşünüyordum ama arkadaşımız işte Tomruk bu map'te Tomruk yeri varmış. Kereste fabrikası. Oraya girdim. Kereste fabrikasından oraya doğru git dedi. Ben de hay hay dedim ve çok güzel oldu.
Daha dedim ki yani video öncesi oynadığımda oraya kadar gittim. Baktım güzel bir içerik olacağını düşündüm ve yapıştım. Mesela bak ön cam gittikçe parlamaya başlıyor. Normalde kirlendikçe kötü olur. Bunda tam tersi işliyor. Bu yolun devamında olması lazımdı. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Hatırlamıyorum da tam. Bak aa evet burada bak. Yalnız kayıyor. Araba çok pis kayıyor. Da yatacağız lan. Vallahi yatıracağız tırı. Lan dur. Durmuyor. Bak nasıl titreye titreye durdurduk. Nasıl yer? Hatırlıyor musun? Karlı şeyde traktör videosunda buradan geçmiştik. Karlı. Traktörde, transitte ki arkadaş, yani transit videosundaki arkadaş buradan traktörle geçtiğimiz yerden bu isteği yapmıştı. Biz onu yapalım. Bayağı karıştırdım be. Nereden nereye bağlandım. Acaba buradan geçer mi lan? Yavaşça gitmemiz lazım. Suya motor. Of, altına vurduk. İyi geçti. Tek korkum vardı, acaba suyu, motora su girer mi? Bak buraya kadar geldim. Şuraya kadar tam karşı yere. Oradan sonrasına gitmedim. Oraya kadar sürdüm sadece. Aha istop etti. Vallahi taşımayacak gibi. Hadi. Bayağı zorladı ama çıktı diyebiliriz. Vallahi çıktı ama ne şartlar altında çıktığını bile bana sor. Bir de bu araçta sürekli vites arttırmak gerekiyor. 8 vites ileri ama bayağı zorlu vitesler. Güzel. Bunu sevdim ya bunu. Bunu köy yollarında da yaparız. Yani köy yollarında isteyen çoktu. Hatta isterseniz şu anda videoyu keserim. Bir de köy yollarında ufak bir gezinti yapabilirim. Çünkü isteyen vardı. Oraya da girerim ya. Burada çünkü fazla bir şey kalmadı. Daha sonra toprağa gireceğiz. Ya da onu ayrı bir video mu yaparız? Bilmiyorum. Ve biraz daha gidelim bununla. Buradan dönebilir mi ki acaba? Yanlış geldik ya. Biraz daha geniş almam lazımdı benim burada. Dönemeyiz yoksa. Dur şimdi önden bakmamız lazım. Lan. Aha. Çıkamayacağız gibi. Lan hadi be Scania. Çıkarsın. Scania. Aa, of. Bak bu kötü oldu. Ağaca denk gelmeseydi iyiydi. Of, önü kalkıyor. Lan dön dön dönmen lazım. Bayağı zorlanacağız aga. Bayağı zorlanacağız. Harbiden bayağı zorlanacağız. Dönmüyor aga.
Hadi. Aa, yaktık. Balatayı falan yaktık. Bir şeyleri yaktık biz. Arabadan nasıl duman çıkıyor? Balata dedim de. Mesela videolarda balata diyorum. Millet şaşırıyor. Baskı balata aga. Şey değil. Fren balatası değil. Baskı balatası da var. Onu da yaktım. Şu anda mesela onunla yaktık gene. Üf, bayağı. Dönerim lan buradan. Gitmiyor lan araba. Hadi. Oğlum ne zorladı be. <laughs> Vallahi çıkmadı bir türlü. Buradan devam edelim böyle. Bu araçta force feedback yok arkadaşlar. Oyunda böyle şeyler var. Bazı araçlarda force feedback olmuyor maalesef. Bunda da yok o şeylerden biri. Olsun. Bu araçta böyle olsun. Normalde bu arabayı çekmeyecektim dediğim gibi ama istek olduğu için çekiyorum. Yani yorum yazılan bütün araçları yapmaya çalışıyorum. Bunu söyleyeyim. Hani yorumlarda belirttiğiniz tüm araçları yapıyorum fakat hemen değil. Zamanla yapıyorum. Hemen hepsini aynı anda yapamam. Bayağı zor olur benim için. Hatta zor olmayı bırak, imkansız diyebilirim. O derece bir şey. Şimdi şurada duracağım. Meşhur köy yollarımıza gireceğim. Bir de orada deneyeceğim. Burada güzel oldu diye tahmin ediyorum yani. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi gideceğim. Köy yollarına devam ederiz. Meşhur köy yollarına geldik arkadaşlar. Biraz uğraştırdı açıkçası. Yeniden gir, yeniden o modu arkaya tak falan filan derken üf fena. Hatta yaparken vitesimde de ufak bir sorun oldu. Bir de onunla uğraştım. Yaklaşık tam, bak ben bu videoyu tam gece şu anda 12.30 falan başlamışım. Şu an 11'i 45 geçiyor. Bayağı uğraştırdı ya. Bu neymiş be arkadaş? Ne kadar sıkıntılı bir işe bağlaştık. <laughs> Kim istedi lan benden Scania tırı? Al sana Scania tır. İzle. Şöyle tomruk yüklü Scania tır. Gösterelim. Sağ taraftan ses geliyor arabanın sadece. Ne saçma. Sırf egzoz sağda diye bak, sağdan egzoz şeyde ya. Çok deli şey istiyor benden böyle. Nasıl diyeyim? Sürekli sağ taraftan ses geliyor. Kötü bir görü aslında şey. Uy. Ya ben oraya vurdum diye bu arkadaki yük niye düştü ki şimdi? Hadi biri bana bunu açıklasın. Ben şuraya vurdum diye yük niye düştü? Dur bakalım bağlanabilecek mi acaba? Hadi bağlan tekte. Bak düştü. Bak güncellemeden sonra olan mod sıkıntılardan gidiyor. Nereye gidiyor?
Dur lan, dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Ben şunu bağlayayım arkadaşlar, hemen geliyorum geri. Bak düştü, sıkıntı bu. Uzun uğraşlar sonucu yaklaşık 5 dakika. Bu sefer fazla uzun sürmedi ama gene taktım. Vallahi taktım. Ufaktan gidelim. Bir yere çarpmamam lazımmış, onu anladım. Çarptığım gibi düşüyor yük. Böyle bir sorun oluyor mesela. Güncellemeden sonra oluşan sorunlardan biri. Mesela traktörlerin arkasına hiçbir şey takılmıyor. Traktörün arkasına bir şey taktığın gibi oyun çekiyor. Çok kötü bir şey. Yani keşke olmasa da traktörle şöyle bu köy yollarında daha güzel şeyler yapabilirdik bence. 1000 kat daha iyi şeyler yapabilirdik yani köy yollarında traktörle. De olmayınca yapacak bir şey yok. Aha. Bir şey patladı ama ne patladı belli değil. Vay arkadaş. Şu anda arabanın bir de sol taraftaki frenlerde ufak bir sıkıntı oldu. Batıyor. Fren basılı kalmış. Neden çözemedim. Gaza bastığım gibi fren de gidiyor. Bu büyük ihtimal benim şeyden, direksiyon setinden de kaynaklanıyor olabilir. Çünkü ufak ufak sorun yaşamaya başladım. Normalde V3'ü yapacaktık da arkadaşlar biraz sıkıntı oldu ekonomik anlamda. Ondan biraz daha zaman sürecek yapımı. Biraz daha bekleteceğim V3 için. Ve durma lan. Burada niye duruyorsun ki şimdi sen? Niye çıkamadın? Ha, şeyler kapalıymış. Ben de diyorum niye çıkamıyor. Şöyle. Lan çıkmıyor. Gücü yetmiyor arabanın. Bu arabanın nasıl gücü yetmez buradan çıkmaya? Hadi. Hayda. Arabanın ikide bir şeyi bozuluyor ya. Lan biz burada sürmek nasip olmayacak mı? Köy yollarında neyi bozuldu bu sefer? Baskı balta yandı gene. Vay arkadaş, sürmek nasip olmuyor ya resmen. Lan ne değişik bir video oldu. Kaç kere kestiğimi ben bile hatırlamıyorum şu an. Araba çalışmıyor, çıkmıyor bayırdan. Garip. Hadi bakalım. Bas gazı. Şaşırt beni. Hadi çıkarsın. Adam helal olsun sana. Çok zorlandın ama en sona çıkacak gibisin. Bir daha da Scania tırı benden modu istemeyin. Vallahi banlarım bak, açık açık söyleyeyim. Bu kadar zorlandığım bir video yok ya. Her geçen gün bozulan modlar yüzünden çok zorlanıyorum. Mis gibi modlar var. Onlardan isteyin. Neden zor mod istiyorsunuz benden? Ana. Şeye takacağım diye geriye taktım. Az kaldı yakıyorduk gene motoru. Yavaş yavaş gidelim diyeceğim de araba uçuyor be. Çok zor şartlar altına gidiyoruz. Acaba o virajlardan döner mi ya? Köy yolları var ya, bu arka yol. Döner mi dönmez mi bilmiyorum, kararsız kaldım. Girsek mi girmesek mi?
Girmezsek olmaz. Girersek ya yanarsa motor tekrardan. İşin yoksa orada bir daha uğraş. Frenlemesi zaten sıkıntı arabanın. Garip bir durum. Deneyelim mi? Size soruyorum. Deneyelim yazın bakayım. Deneyelim o zaman. Bakalım ne olacak. Ya yakacağız motor gene. Bir şeyler olacak ama garanti. Dur bakalım. Böyle belli bir hızla gideceğim. Sürekli gazla değil de. Sabitleyeceğim hızı. Şöyle gidelim. Umarım yanmaz. Yanarsa arkadaki römorku bırakacağım, öyle devam edeceğim yoluma. Onunla gidemiyoruz çünkü. Çok ağır. Çekmiyor. 40 tonu çekemiyor maalesef. Ama araba ne yapsın ya? Bize yani soktuğumuz yollar biraz zor. Bak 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 nasıl titriyor önde. Bak önden göstereyim araba. Nasıl titreye titreye gidiyor. Dön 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 dön. Hadi bakalım. Kalkabileceğiz mi diyecektim. Kalkmak biraz zulüm olacak gibi. Bu sefer kalkamadık resmen. Lan. Ya bu diferansiyeller hangisi? Sadece ön çeker olsa daha rahat çıkardı işte. Bıraktım ramörkü. Git özgürlüğüne kavuş. Bari yolu böyle devam edelim ben. Ramörksüz devam edelim. Böyle çık bir zahmet ya. Şu anda bayağı hafifledi araba. Şeye baktım ilk aslında. Yüke bu 10 tonmuş, onlar 20 tonmuş. Yani şey ağırlık olarak. Yani yanlış söylemişim, 40 ton değil de 30 tonmuş. Aradayken o haritadan bu haritaya geçerken fark ettim. Ben ikisi de 20 ton biliyordum. Öyle değilmiş. 30 tonmuş sadece. Döner mi? O biraz sıkıntı. Dönmesi çünkü arabanın bayağı zorlanıyor be. Aha patiye kaldı. Dur bakalım. Bir de şöyle deneyelim. Döndü. Döndü de bir tur daha döneceğiz gibi. Hadi. Vay arkadaş. Dönmüyor bir türlü be. Lan. 5 dakikada şuradan dönmeye çalışıyorum.
Hadi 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 hadi. Vallahi döndü. Helal olsun sana. Helal olsun diyorum, sabahtan beri kaç defa yolda kaldım. 10 ton ya alt üstü. Man kamyon olacaktı ki bak neler yapıyor burada. Ben man kamyon arkasını koyayım, tamam mı? Buraya hiç acımadan çıkar o derece. Man kamyonu da yakında çekeriz yani. Onunla da bir şeyler yapmaya çalışırız. Yavaş yavaş gidelim bakın. Yavaşla. Çok hızlı gidiyorsun. Ha, buraya çıkacağız. Buraya hiçbir şekilde dönemeyecek. Bu araba normal şartlarda dönmüyor yani. Ne kadar kötü bir dönüş açısı var bunun. Buraya da çıkalım, bitirelim videoyu. Tamam, fazla değil. Hadi bakalım. Şöyle dönelim. Lan gene dumanlar çıkmaya başladı. Arabanın her 2 dakikada bir duman çıkıyor bir yerinden ya. Bu kadar zorlanmaman lazımdı. Çok şaşırttı yani, bu kadar zorlanması beklemiyordum. Ben de zaten kanter içinde kaldım. Ne kadar zor bir video oldu lan. Uğraştırdı baya. Dön. Dön. Yeter ya, sen uğraştım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok zorlandım bu sefer. Harbiden yorucu bir araçtı. Umarım bu tarz araçları bir daha istemezsin. Yani bu tarz, yani böyle. Çünkü bunlar çok yoruyor insanı. Farklı bir şey, içerik. Ama modlarda sorun olduğu için biraz sıkıntı yaşatabiliyor. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Şu an tam üstümde BeamNG bir videosu ve sağ çaprazda BeamNG katıl, BeamNG oynatma sitesinden hepsini izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.